Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız.
Dayı izlemek istersen ben de varım.
Skywars oynuyoruz. Yine Skywars oynuyoruz.
Simge adaya geleyim mi senin?
Gel.
Dur. Kar topu atıyor kardan adam.
Kim?
Kardan adam.
<laughs>
Ha, kar topu çıktı. Sende ne çıktı? Kar topu çıktı mı?
Bir bok çıkmadı. Kartopu şimdi çıktı.
Kaç tane?
12.
13. <laughs> Bir fazla.
Toplam 25 tane kartopu.
Senin.
Hayır, toplam. İkimizin toplamı.
Evet, ikimizin toplamı böyle oluyor. Ama evet düşecek sayılıyorum. Düşeceğim.
Düşme.
Düş. Düş. Düşüyordum.
Allah'tan düşmedin.
Simge bana da birazcık yol yapsana, daha kolay geleyim.
Tamam. Düştü mü?
Düşmedim.
Kim atıyor sana top?
Ben kendim attım.
Allah'ım. Oradan başlatamam ben kendiminkine.
Niye?
Dikkat.
Tam düşüyordum, zıpladım. Ne? Taşım kalmadı.
Ya.
Bari sen de birazcık yol yap.
Ya yapamam bak, koyulmuyor. Biraz daha yaklaşılması gerek.
Atlıyorum ha.
Yetişmez. Ay. Oh, gel gel sana şey zırh falan vereyim.
Bana sadece anca anca bu çıktı.
Al. Pantolon verdim. Al.
Yani ben chestlerine bakıyorum şimdi.
Al, pantolon var.
Çorap buldum. Yine de dur, gerekmez.
Demir çorap var değil mi sende? Kafalık vereyim mi?
Hı hı.
Gel.
Çorap ve kafalık bana yeter. Ay çıkamıyorum.
Gel, don da var.
Ben yukarı çıktım.
Ay. Of. Ortaya giderim o zaman.
Hadi ben gidiyorum.
Ortada sana veririm zırhları. Kime teyim yazdı o ya?
Ben bilmiyorum. Bize yazmış olabilir. Ama yanında aldırma.
Aha bir tane adam var. Seni koruyacağım.
Ben o adamı göremiyorum.
Oha lav.
O TNT'li adam o. O TNT'li adam.
Çık çık. Arkama geç.
Yaklaştırıyor Simge bak.
Evet biliyorum.
Ama ben o adamı göremiyorum. Ben de görünmez.
Ebu Talip yazmış tövbe yarabbim.
Simge çıkar mısın? Düşürmeyeyim seni.
Gel.
Geldi mi gelmedi mi bana göster.
Tamam. Dur, toprak attı aşağı gerizekalı. Kartopu atıyor. Dikkat. Vurmasana.
Bireysel oyunlarda 21 kez kaybederken 46 karşılaşmayı kazandı.
Dur, çık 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 çık. Ben atarım kartopunu.
Ve bir numara
Olmadı. Gel.
Oyuna çıkan yarışmacısı oldu. Tam 70 oyunda mücadele eden Nagihan 18 mağlubiyetine karşılık 52 galibiyeti
Ben? Aman boş ver, ben kendimkini koyarım.
Koy. Geliyor mu adam? Yok, gidiyor tam tersine.
Nagihan'ın bireysel oyunlardaki başarısı
Benim adamım şu an sanırım kör oldu.
çıktı 4 oyundan 3'ünü kazanmış Nagihan.
Bak Simge bak. Geliyor mu adam?
Hayır arkada. Aha hayır, önünde önünde.
Gel lan.
Çık çık.
Şşt, kaç kere geriye git.
Gittim.
İnce girmek isteyen hanımlar bu haberi kaçırmayın.
Çık oradan.
Allah.
Geliyor mu?
Kilo vermek isteyenler
Dur bakayım, geliyor.
Kilo vermek istiyorum diyorsanız
Üstten geliyor, üstten, dur. Hayır. Bildiğin alttan geliyor. Bizim kurduğumuz yolu kullanacak sonra.
En çok hangi burca yarayacak?
Dur lan gel.
Bu hafta sizden yana
Yağız arkama geç, tamam mı? Sen göremezsin şimdi.
Sen geberirsen ben de alacağım. Şşt, dal.
Allah senin cezanı versin.
Ben o adamı göremiyorum.
Aa düştü zaten, düştü düştü.
Allah. Düşüyordum. Adam düşmüş, sana ardından vurdu.
Yes.
Bu hafta riskten uzak duruyoruz.
Sessiz ol.
Özellikle
Allah.
Evet, geberdi mi?
Kim geberdi mi?
O yaşlı dedi.
Ha değişti. Öldü öldü.
Yarın akşam Fox'ta.
Ortaya vardık. Adam çok az şey bırakmış be.
Keşke onu öldürmeden önce eşyalarını alsaydık.
Ya öldürdük, daha iyi ettik.
Bence de.
Gidin içeride oynayın. Hayır, burada oynayacağız.
Daha dolaşmayacaksınız.
Sen biliyor.
Evet. Evet arkadaşlar güzel ama.
Hı.
Aha bende de burada harita bitiyor. <laughs> Ha geldi geldi.
Chest buldum. Simge Diamond kılıç.
Ver onu bana.
Aldım.
Bayağı bir güzel gidiyoruz arkadaşlar.
Sanırım Simge ikimiz kaldık.
İkimiz mi?
Evet ikimiz. Savaşacağız.
Yo. Bak hala mesaj atanlar var başka.
Evet. Atabilir, onlar bizi izleyebilir. İzlerken de mesaj atar. İkimiz kaldık bence.
Gel o zaman. Neredesin?
Ben yukarıdayım, bekle. Dur Simge, bana direkt vurma. Bekle çünkü ben bir şey yapacağım. Vurma bana. Vurma!
Vurmuyorum.
Kim bana vurdu o zaman?
Ben vurmadım. Ben uzaktaydım.
Biri bana vurdu. He, neyse aşağı düştüm sonra oldu.
Murat Boz animasyon filminde stüdyoya girmiş ve başrol karakteri olan Pindi'yi seslendirirken izleyenleri gülmekten kırıp geçirmişti.
Bekle Simge.
Ne zaman vurabiliriz?
Sende yemek var mı?
Yemek var.
Atabilir misin?
Al.
Ünlü popçu Pindi'den sonra şimdi de horoz seslendireceğini duyurdu.
Simge sen alsana, chest'e koy.
Al.
Chest'e koy. Chest'e koy, alınmıyor. Sen de alamıyorsun.
Başka yemek de yok maalesef.
Almadın ki Simge, al. Alamadın. Alınmıyor.
Boş ver.
Ben yemek yiyeceğim.
Ne zaman vuracağız?
Yemek bulunca yemek buldum, bekle yiyeyim.
Vurayım mı?
Vurma daha. Canım fullensin.
Dünyasının haksız güzeli Hülya Avşar ilk çizgi filmde kötü kraliçe karakterini başarıyla seslendirmişti.
Arkadaşlar savaşalım, bu videoyu da burada bitireceğiz. Başla. Yendim.
Kim öldü?
Yendim, sen öldün.
Evet arkadaşlar, hoşçakalın. Görüşürüz.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.